İyi günler, Meteksan bir takımından Furkan ve Görkem'le birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bugün ikinci karşılaşmanıza çıkacaksınız. İlk hafta talihsiz bir mağlubiyet aldınız. Maç öncesindeki görüşlerinizi alabilir miyim?
Ee, geçen hafta evet dediğiniz gibi tatsız bir mağlubiyet aldık. Ee, elimizden geleni yaptık. Ee, yaş itibariyle e, takım arkadaşlarımız, abilerimiz e, zaman geçtikçe tempolu bir maçta yoruluyorlar ister istemez. Ee, ben elimden geleni yaptım. Onların yerine iki kat koşmaya çalıştım. Ee, olmadı. Canları sağ olsun hepimizin. Ee, t- rakibi de kutluyorum. Hasan diye bir arkadaşım var orada. O da çok iyiydi. İnşallah bugün, e, geçen hafta unuttuk. Bugünkü maça odaklandık. İnşallah bugün bu maçı alıp ilerleyeceğiz.
Evet Görkem, haftanın kalecisi seçildin.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben sahada kendimi gösteriyorum zaten. Gerektiğinde daha da fazlasıyla. Elimden geleni yapacağım bu maç içinde. Daha fazlasını yapacağım. Bu maçı yeneceğiz, inanıyorum.
Furkan, en merak edilen sorulardan biri, elli birinci dakika izleme fırsatın olduysa senin Meteksan birde oynaman gerektiğini düşünüyor bizim yorumcularımız.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ee, onu ben de düşünüyorum aslında. <laughs> Ee, tabii ki müdürümüz e, Koray Bey nasıl uygun görüyorsa o şekilde oynanıyor. Bizim için problem değil. Yeter ki burada biz amacımız eğlenmek için. Onun bize her zaman söylediği şey, biz eğlenmek için geliyoruz buraya diyor. Spor amaçlı geliyoruz diyor. Bir de oynamışım, iki de oynamışım hiç problem değil. Arkadaşlarım zaten bizi temsil ediyorlar güzel bir şekilde. Ben de abilerim yanında onlara elimden geldiği kadar katkıda bulunmaya çalışıyorum. Kim bilir belki seneye Meteksan birde oynarız.
Ama şunu da söylüyorlar, e, Furkan'ı Meteksan ikiden alırsak Meteksan iki kalmaz diyorlar. Sen kendini takımın e, maestrosu olarak görüyor musun?
Yok estağfurullah ama e, benden önce de Meteksan iki vardı. Gene var. Benden sonra da olacaktır. E, ona zaten amaçları eğlenmeye gelmek buraya, spor yapmaya gelmek. Benden sonra da yine aynı şekilde gelirler. Hiç problem olmaz yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Maçınız için başarılar dilerim.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler.